Vay kuzum vay. Vay kuzum vay. Vay kuzum vay. Vay kuzum vay. Gel, gel bakayım. Gel, gel. Nasılsın? Vay kurban olurum seni yaradana. Tamam, tamam, tamam. Vay kurban olurum yaradana. Vay. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Vay kurban olurum. Vay anasına vay lan. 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 Atmışlar garibi ya. Bir ekmeğe nasıl sevindi ya. İşte bakın arkadaşlar. Güneş batıyor. Bugün Perşembe. Artık evimize gideceğiz. Yaradan bu garibi gösterdi. Vay kurban olurum seni. Kim bilir kaç gündür aç. Gel hadi. Gel. Gel. Gözlerinin güzelliğine. Gözlerinin güzelliğine. Yavaş kuzum, yavaş ye. Gel. İşte ilk defa gördüğünüz bir çoban köpeği arkadaşlar.
Allah Allah. Bu bir gün, iki gün, üç gün aç kalmayla değil arkadaşlar. Daha fazla. İşte güneş battı. Vay anasını öyle. Gösteren Allah. Gösteren Allah. Allah. Kaç tane araba geçiyor? Dütleyeceksin ya, şuraya ver şefim. <laughs> Buna ekmek ver. Gel. Gözlerinin güzelliğine. Gözlerinin güzelliğine. Ne söylenir ki? Akşama kadar dolaşsan, sabahtan akşama kadar dolaşsan, sabahtan akşama kadar dolaşsan, hiçbir can görmesen, hiçbir can doyurmasan, işte akşama kadar dolaşsanız bunun sevabı size yeter. Anladınız mı? Akşama kadar yüzlerce, önce Allah sayenizde karnı aç olan yavrular doyuyor. Ben buraya gelen abiler, ablalar daha iyi bilir. Böyle kilometrelerce 300, 350, 400. Bu sadece besleme için, mama dağıtmak için. Düşünün bu ne kadar daha aç kalır, ne kadar daha dayanabilir. Gel. Mama da ye, gel. Gel. Hadi biraz zaman bundan ye. Gözlerin güzelliğine. Bak, tasma varmış, çıkarmışlar, atmışlar.
Rabbim kabul etsin. Belkide cennet buna vereceğiniz bir lokma ekmektedir. Mesela kaç tane araç geçti? Hamdolsun sabah doluydu. Dağıttık çok şükür. Geziyoruz. Köy köy, kasaba kasaba, ilçe ilçe, il il geziyoruz. Gözler çok güzel. Şimdi buna var ya, Allah izin verirse çok mama bırakacağım. Suyu var arkadaşlar. Çeşmenin başına sığınmış zaten. Özür dilerim. Çok güzel gözlerin var. Bu bir gün, iki gün, üç gün, dört gün aç kalmayla bu kadar şey yapmaz arkadaşlar. Bundan emin olun. Gözlerinin güzelliğine bak. Gözlerine bakabilir miyiz? Bebeğim. Gel. Gel. <laughs> Beni seviyor mu? Ha? Gel. Gel. <laughs> Ekmek, ekmek var lan, gel. Gel. Gel, ekmek var, gel. Gel, ekmek var. Yemeyecek mi? Gözlerinin güzelliğine.